Selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte harika bir PUBG Mobile'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Evet. Like abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Umarım harika keyifli seyirler. Gününüz çok güzel olur. Aynen aynen aynen. Herkes. Uy esalar.
Aynen.
Uy esalar buldum. Uy. Uy. Biraz abartalım. Uy. Bak o eve gitme. Ay benim pasif oynama. Aha bomba, aha bomba, bomba, bomba. Lan! O ne lan? MK değil mi?
Yanımda adam var.
Ama 12 mi? MK 14 sandım.
Evet.
Ulan oğlum yaktım şuranı ha.
Bottur.
Şşt, bak.
Sen neredesin oğlum? Şeydesin.
Oğlum gel lan buraya.
Ha ha.
Abi troll.
Tamam iyi.
Troll.
Abi geldim de abi.
Ne anlama geliyor?
Canım abicim geldim de. Hayır.
Bir dakika, L katını düşüreyim mi?
Oğlum adam öldürdü evet.
Abi neden?
Harmony.
Abi neden öldün? Neden öldün?
Niye boş boş diyorsun?
Ne oldu abi, bir şey mi yaptın?
Dur, L katını düşürmedim ya. Ha, L katını düşürmedim, haberin olsun. İyi oyunlar.
Hayır abi gitme.
Eşyalarımı da alabilirsin, yasaklamadım. İyi oyunlar. Nasıl da ama? Ben iyilik yaparım. Kötülük niye yapayım? Yani amacım troll benim. Kendinize iyi bakın. Like, abone olmayı unutmayın. Oğlum benim oğlum biraz daha mı? Lan oğlum abi böyle falan ya, aynen daha. Bay bay. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.